Baykar'ın milli ve özgün olarak geliştirdiği KEMANKEŞ Mini Akıllı Seyir Füzesi, Keşan'da icra edilen ilk atış testini başarıyla tamamladı. Baykar tarafından geliştirilen yüksek teknoloji ürünü insansız sistemler testleri başarıyla geçmeye devam ediyor. Bayraktar T B iki SİHA'ya entegre edilen KEMANKEŞ Mini Akıllı Seyir Füzesi de Keşan'da icra edilen motorlu ilk atış testini başarıyla tamamladı. Atış testini gerçekleştirmek üzere on dört Haziran Çarşamba Keşan'da bulunan Baykar Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'nden havalanarak test için belirtilen hedefe yol alan Bayraktar T B iki, yirmi kilometre mesafeden Kemankeş'i ateşledi. Milli olarak geliştirilen jet motoruyla yüksek süratle otuz üç kilometre yol alan mini akıllı seyir füzesi belirlenen hedef bölgeye ulaşarak görevi gerçekleştirdi. Stratejik hedeflere karşı kullanılmak üzere Baykar tarafından milli ve özgün olarak geliştirilen mini akıllı seyir füzesi KEMANKEŞ, yirmi yedi Nisan bir Mayıs tarihleri arasında Atatürk Havalimanı'nda Teknofest iki bin yirmi üç kapsamında ilk kez halka açık olarak sergilenmişti. KEMANKEŞ adını attığı okla en zorlu şartlarda dahi hedefi tam isabetle vuran tarihimizdeki okçulardan almakta. KEMANKEŞ, Baykar'ın milli ve özgün olarak geliştirdiği Bayraktar Akıncı TİHA, Bayraktar T B iki SİHA ve Bayraktar T B üç SİHA'ya entegre edilerek görev yapabilecek. Yaklaşık bir saat havada kalabilen mini akıllı seyir füzesi sahip olduğu jet motoru sayesinde süratle yol alarak düşman hattı gerisindeki en riskli hedeflere karşı etkinlik gösterebilecek. iki yüz ve üzeri kilometre görev menziline sahip olan KEMANKEŞ, yapay zeka destekli optik güdüm sistemi sayesinde hedefini tanıyarak zorlu hava şartlarında dahi tam isabetle imha kabiliyetine sahip olacak. Yapay zeka destekli otopilot sistemiyle otonom uçuş gerçekleştirip stratejik hedefleri yüksek hassasiyetle etkisiz hale getirerek muharebe sahasında dengeleri değiştirecek. Gece ve gündüz hava şartlarında kullanılabilecek olan KEMANKEŞ, barındırdığı anti-jamming teknolojisi sayesinde elektronik karıştırmalardan etkilenmeden görev yapabilecek. Bağlı olduğu platform ile görüş hattı haberleşmesi gerçekleştiren KEMANKEŞ, elde ettiği tüm veri ve görüntüleri platform üzerinden yer kontrol istasyonuna ileterek kullanıcıya veri takibi konusunda destek sağlayacak. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.